Merhaba sevgili ebeveynler. Bugün sizlerle üç yaşındaki çocuklarda kaka kaçırma problemini ve bunu nasıl önleyebileceğinizi konuşacağız. Eğer çocuğunuz tuvalet eğitimini tamamlamasına rağmen kaka kaçırıyorsa endişelenmeyin. Bu durum birçok çocukta görülüyor ve çoğu zaman çözülebilir. Peki, kaka kaçırma neden olur? Hangi yöntemlerle bunu önleyebiliriz? Hadi birlikte öğrenelim. Bölüm bir. Nedenler. bir saat, üç saat. Öncelikle kaka kaçırmanın nedenlerine bakalım. Bu durumun en yaygın sebebi kabızlıktır. Çocuklar tuvalete gitmeyi ertelerse, bağırsaklarda biriken sert dışkı kaka kaçırmaya neden olabilir. Bunun dışında stres ve korku da büyük bir etkendir. Tuvalet eğitimi sırasında fazla baskı uygulanması veya büyük hayat değişiklikleri, örneğin yeni bir kardeşin doğması, kaka kaçırmayı tetikleyebilir. Bazı çocuklar ise henüz tuvalet alışkanlığını tam kazanamamış olabilir. Bu yüzden sabırlı ve destekleyici olmak